Arkadaşlar, çekeceğim video zaten şimdi çekiyorum. Ne kadar meraklıymışsınız bu modaya. O moda nereden? O da nereden? Bakın şimdi çekiyorum sizin için. Bakıyorum. Bak. Arkadaşlar, çok kolay. Şimdi arama kısmına gelip, bir dakika. Arama kısmına gelip Akan Krep yazıyorsunuz. Çok değişik bir ismi var. Ve buradan arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz. Ve buna açıklamada bakın şöyle bir link var. Vermiş zaten. Ve buraya basıyorsunuz. Bakın şurada download var. Şurada bir insanlı bir şey var. Ben buraya tacizi download yapıyorum. Genelde bir dakika. Ben buradan böyle yapmıştım lan sanki. Evet, geldik buradan. Arkadaşlar, aslında bu sıfır nokta kırk bir ile sıfır nokta dört aynı aslında. Siz buradan istediğinizi bakın. Benim indirdiğim şu. Bakın. Hemen ben de bir dakika lan. Tekrar bir geçelim oraya. Evet. Ve arkadaşlar, burada sıfır nokta kırk biri göreceksiniz. Buna şuraya üç noktaya tıklıyoruz ve download'a basıyoruz ve burada virüs var mı diye şu an tarama yapıyor kendisi. Ve şu an virüs taraması bitti ve birazdan şurada dosya indiriliyor. Ben önceden indirdiğim için iptal diyorum. Sonra yapacağınız şey, bir dakika, ben de bakın. Sonra buraya tıklıyorsunuz ve siz de zaten siz de şey hangisiyle açmak istiyor soracak. Minecraft'la açıyorsunuz ve Play Store'a gelip bu uygulamayı indiriyorsunuz. C X Dosya Gezgini ve modla birlikte hayatta kalmada oynayabilirsiniz. İşinize yaradıysa memnunum.